Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi beş otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Paşabahçe'den altılı Eko çay bardağı yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe ikonik su şişesi yüz lira. Üçlü cam ayaklı tatlı kasesi yetmiş dokuz lira. Altılı cam kupa yüz lira. Karnıyarık tenceresi yirmi iki santimetrelik iki yüz yetmiş dokuz lira. Borcam dikdörtgen tepsi iki bin beş yüz cc yüz seksen dokuz lira. Fakir'den sizler için dörtlü çeyiz seti geliyor arkadaşlar. üç bin dokuz yüz doksan lira. Yemek taşıma kabı üç yüz lira. Termo çanta yüz seksen dokuz lira. Okyanusom'dan bal kavanozu altmış dokuz lira. Ortadan açılır on sekiz litrelik kapaklı çöp kovası yetmiş dokuz lira. İki katlı şampuanlık yüz lira. Saplı gırgır elli dokuz lira. Okyanusom'dan festival mutfak gereçleri yirmi dört elli. Ütü masası kılıfı yetmiş beş lira. Premium ütü masası bin beş yüz doksan dokuz lira. Alüminyum kurutmalık dokuz yüz lira. Benante'den desenli metal dikdörtgen tepsi çeşitleri kırk dokuz elli. Alpina meyve bıçağı ve makas seti yüz kırk dokuz lira. Rakle bambu kapaklı desenli kavanoz altmış beş lira. Üçlü kapaklı kase seti yüz lira. Rakle desenli meşrubat bardağı otuz dört elli. Altılı Nova kahve yanı su bardağı yüz yirmi dokuz lira. Üçlü Nova su bardağı seksen dokuz lira. Üçlü Nova meşrubat bardağı yüz lira. Fakir marka Brila buharlı ütü dokuz yüz doksan beş lira. Samsung'dan Galaxy S yirmi iki yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu S dokuz yüz bir E on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Range Carla el mikseri altı yüz doksan beş lira. Casper Via X otuz Plus iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu yedi bin iki yüz yetmiş beş lira. Fakir'den X-Kite iki Blade on beşi bir arada çantalı erkek bakım seti sekiz yüz doksan beş lira. Fakir'den saç sakal kesme makinesi dört yüz yirmi dokuz lira. Novatica şarjlı diş fırçası beş yüz yetmiş beş lira. Range marka erkek vücut bakım seti beş yüz kırk dokuz lira.
Vücut analizli akıllı tartı beş yüz yetmiş beş lira. Range marka mini saç kurutma makinesi dört yüz lira. Kumtel'den elektrikli düdüklü tencere iki bin yüz yetmiş beş lira. Heifer Mega Robot Blender Set bin dört yüz yetmiş beş lira. Fakir'den mikrodalga fırın iki bin yüz doksan beş lira. Kumtel marka kablosuz şarjlı sprey mop bin yedi yüz doksan beş lira. Kumtel'den beyaz turbo cam ankastre üçlü set sekiz bin iki yüz yetmiş beş lira. Fakir'den Lucky dik süpürge bin yedi yüz yetmiş beş lira. Novatica T V S kulaklık dört yüz kırk dokuz lira. Kumtel mini kuarts ısıtıcı dört yüz lira. Kumtel fanlı ısıtıcı beş yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den dokuz dilim yağlı radyatör bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Novatica Bluetooth hoparlör beş yüz lira. Casilli'den termal tight yüz elli dokuz lira. Erkek için pijama alt yüz elli dokuz lira. Kadın için pijama alt yüz elli dokuz lira. Erkek için pantolon iki yüz kırk dokuz lira. Erkek için polar yelek iki yüz lira. Yazma çeşitleri altmış dokuz lira. Kadın için polar yelek iki yüz lira. Çocuk için polar yelek yüz altmış dokuz lira. Yüz havlusu kırk dokuz elli. Örme yelek iki yüz on dokuz lira. Çift kişilik battaniye iki yüz elli dokuz lira. Mikrofiber bulaşık altlığı yirmi dört elli. Tek kişilik battaniye iki yüz yirmi dokuz lira. Kesim bıçağı kırk dokuz elli. Şeffaf saplı makas otuz altı elli. Terzi makası yirmi dört elli. Mezura yirmi dört elli. Pompon top on sekiz elli. Flamlı eşarp altmış dokuz lira. Fırfırlı dikişsiz bone kırk dokuz elli. Düz dikişsiz bone çift katlı otuz altı elli. Dikiş ipi ikili dokuz yüz metrelik seksen dokuz lira. Dikiş ipliği beş bin metrelik siyah ve beyaz kırk iki elli. Dikiş ipliği seti onlu paket yüz on beş lira. Altın başak yazma ipliği yirmi gramlık dokuz elli. Altın başaktan dikiş ipi seti beşli altmış dokuz lira. İğne oyası ipi yirmi gram dokuz elli.
Altın başak yazma ipliği yüz gramlık kırk bir elli. sekiz bölmeli çift kapaklı dolap bin altı yüz lira. Yıkanabilir tuval yirmi beş çarpı otuz beş santimetre seksen dokuz lira. üç çekmeceli organizer kırk dokuz elli. Üçlü yüz boyası yüz otuz dokuz lira. yirmi beş çarpı otuz beş santimetrelik tuval altmış dokuz lira. otuz çarpı kırk santimetrelik tuval yetmiş dokuz lira. iki yüz elli milimlik puzzle yapıştırıcı kırk iki elli. Fırça seti üçlü kırk iki elli. Akrilik boya seti kırk iki elli. Tuval boyama altı adet kalem altı adet tuval yüz yetmiş dokuz lira. Fix Storm Japon yapıştırıcı on dokuz elli. sekiz katlı olta misinası beş yüz metrelik dört yüz kırk dokuz lira. dört katlı olta misinası iki yüz metrelik yüz on dokuz lira. Balık kavrama aparatı altmış dokuz lira. Kafa lambası şarj edilebilir doksan dört elli. Sahte balık koyma kutusu çift taraflı yüz on dokuz lira. Kamuflaj çanta üç yüz yirmi dokuz lira. Katlanır rattan tabure yüz yirmi dokuz lira. Işıldak yüz otuz dokuz lira. Hobi olta takımı beş yüz lira. Hobi olta takımı seti yedi yüz lira. Olta sehpası iki yüz elli dokuz lira. Sahte balık çeşitleri kırk dört elli. Olta ucu ışığı pilli altmış dokuz lira. Onlu fosfor yüz dokuz lira. Balıkçı pense yüz kırk dokuz lira. Olta zili beş adet kırk dört elli. yedi gramlık üçlü zoka yüz lira. Balıkçı makası kırk dokuz lira. on gramlık beşli zoka seksen beş lira. sekiz gramlık beşli zoka yetmiş dokuz lira. dokuz gramlık yedi santimetrelik sahte balık seksen dokuz lira. yedi nokta bir gramlık sahte balık yetmiş dokuz lira. on iki gramlık sahte balık doksan dört elli. yirmi bir gramlık sahte balık yüz lira. Hobby Life'dan Stormax organizer kutu beş litrelik seksen dokuz lira. yirmi iki gramlık sahte balık yetmiş dokuz lira. yirmi gramlık sahte balık seksen dokuz lira.
Sahte balık klipsi on adet elli beş lira. Silikon sahte yem on adet kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.